Herkese merhaba. Bugün hepimizin çok iyi bildiği, belki de film izlerken keyifle yediği o basit atıştırmalığın, yani kabak çekirdeğinin ardındaki inanılmaz gücü konuşacağız. Evet, o mütevazı çekirdeklerden elde edilen ve adeta bir sağlık iksiri olan kabak çekirdeği yağından bahsediyorum. İşte bu soru aslında her şeyi başlatan soru. Genellikle öylesine yediğimiz bu atıştırmalık nasıl oluyor da sağlığımız için bu kadar güçlü bir müttefike dönüşebiliyor? Cevap, o küçücük çekirdeğin ta içinde saklı. Gelin o sır perdesini birlikte aralayalım. Her şey bu küçük ama güçlü çekirdeğin içindeki zenginlikte gizli. Bu yağı bu kadar özel kılan şeyin ne olduğunu anlamak için gelin önce temel bileşenlerine bir göz atalım. Şimdi en basit haliyle kabak çekirdeği yağı adı üstünde. Kabak çekirdeklerinden elde edilen bitkisel bir yağ. Ama durun, bu tanım buzdağının sadece görünen kısmı. Asıl hikaye bu yağın içinde barındırdığı o zengin besin profilinde başlıyor. Bu listeye baktığımızda asıl olay ne biliyor musunuz? Bu bileşenlerin tek tek ne yaptığı değil, bir araya geldiklerinde nasıl bir süper takım oluşturdukları. Mesela omega-6 ve E vitamini cildimizi koruyan güçlü antioksidanlar olarak çalışıyor, çinko bağışıklık sistemimize destek atıyor, fitosteroller ise kolesterol emilimini dengelemeye yardımcı olan bitkisel kahramanlar gibi. İşte bu mükemmel takım oyunu kabak çekirdeği yağını bu kadar değerli kılıyor. Ama şunu unutmayalım, bir yağın içindeki zenginlik bize ne kadarını sunduğuyla ölçülür. İşte tam da burada üretim yöntemi devreye giriyor. Çünkü bir yağın kalitesini ve faydasını belirleyen en kritik adım onun nasıl elde edildiğidir. Bakın, burada iki farklı dünya var resmen. Sol tarafta yüksek sıcaklıkların kullanıldığı sıcak pres yöntemi. Bu maalesef yağdaki o değerli besinlerin bir kısmının kaybolmasına neden olabiliyor. Ama sağ tarafa bakın, soğuk sıkım yöntemi. İşte bu yöntem yağın besin değerini, o doğal tadını ve aromasını korumasını sağlayan asıl yöntem. Ve bu alıntı da zaten her şeyi özetliyor. Soğuk sıkım yöntemi, yağın içindeki o hazineyi bize olduğu gibi tüm gücüyle sunuyor. Yani kısacası bir ürün alırken etiketinde o soğuk sıkım ibaresini aramak alacağınız faydayı doğrudan etkiliyor, bunu unutmayın. Madem üretiminin neden bu kadar önemli olduğunu anladık, gelin şimdi bu yağın bize sağladığı o harika faydalara daha yakından bakalım. İlk olarak bu yağın vücudumuzu içeriden nasıl koruduğuna odaklanalım. Kabak çekirdeği yağı adeta bir koruma kalkanı gibi çalışarak farklı sistemlerimize destek oluyor. Bu faydalar gerçekten de çok geniş bir yelpazeye sahip. Hatırlarsanız en başta içindeki çinko ve fitosterollerden bahsetmiştik. İşte bu bileşenler özellikle iyi huylu prostat büyümesine karşı destekleyici bir rol oynuyor. Aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve iltihaplanmayı azaltması onu vücudumuz için tam bir koruma kalkanına dönüştürüyor.
Ama bu yağ sadece korumakla kalmıyor, aynı zamanda yenilenme ve canlılıkla da yakından ilişkili. Yani sadece savunma yapmıyor, bir de üstüne tazelenmemize yardımcı oluyor.
Yağın etkisi ta hücrelerimize kadar iniyor düşünsenize. Hücre zarlarını koruyarak yaşlanma belirtilerini yavaşlatmaya yardım ediyor, cildin kendini yenilemesini destekliyor ve hatta kemik erimesi riskini azaltabiliyor. Kısacası vücudun genç ve dinamik kalmasına içeriden bir destek sağlıyor. Bu da bizi mükemmel bir şekilde yağın harici kullanım alanlarına getiriyor.
Şimdi biraz daha pratik konulara geçelim ve bu yağı güzellik rutinimize nasıl dahil edebileceğimizi keşfedelim. Hem saç hem de cilt için oldukça basit ama bir o kadar da etkili yöntemler var.
Saçları güçlendirmek ve o doğal parlaklığını artırmak için önerilen yöntem çok basit, sadece 3 adımdan oluşuyor. Bir çorba kaşığı yağı alıp saç terinize ve tellerinize güzelce masaj yaparak uygulayın. Sonra bir bone kakıp yarım saat bekleyin ve ardından her zamanki şampuanınızla yıkayıp durulayın. İşte bu kadar. Cilt bakımına geldiğimizde ise uygulama neredeyse daha da basit. Doğanın bu hediyesini cildinizi nemlendirmek ve beslemek için çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz.
Cilt için önerilen rutin de bir o kadar pratik. Tek yapmanız gereken temiz cildinize birkaç damla yağı parmak uçlarınızla nazikçe masaj yaparak uygulamak. Özellikle gece kullanmanız tavsiye ediliyor çünkü siz uyurken yağ cildinize derinlemesine işleyerek nemlendirme ve yenileme etkilerini en üst seviyeye çıkarabilir.
Bu yağı hayatınıza katmaya karar vermeden önce akılda tutmamız gereken birkaç önemli nokta var. Unutmayın, her doğal üründe olduğu gibi bilinçli ve ölçülü kullanım çok önemli. Her güçlü şeyde olduğu gibi burada da bilinçli olmak gerekiyor. Peki bu değerli yağdan en iyi şekilde faydalanırken faydasının zarara dönüşmemesi için hangi noktalara özen göstermeliyiz? Öncelikle şunu bilmeliyiz, bu yağ ne kadar faydalı olsa da kalori açısından zengin. Bu yüzden ölçüyü kaçırmak kilo artışına neden olabilir. Alerjik bir bünyeniz varsa her yeni üründe olduğu gibi dikkatle başlamanızda fayda var ve belki de en önemlisi bu yağı asla pişirmeyin. Yüksek ısıya maruz kaldığında içindeki bütün o değerli besinleri kaybeder. En güzeli salatalara, yoğurda veya soğuk mezelere ekleyerek tüketmek.
Ve işte küçücük bir kabak çekirdeğinden nerelere geldik. Bu yolculuk bize şunu hatırlatıyor, değil mi? Doğanın içinde keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar sır ve hazine var kim bilir. Belki de bir sonraki süper gıda yine en beklenmedik yerde gözümüzün önünde duruyordur.